Çiftçimiz açısından 2019 yılı zor bir yıl olmuştur.
2019 yılında maliyetler nedeniyle beli bükülen çiftçi 2020'de yeni umutlarla toprağa tohum ekmek istiyor.
Artık çiftçimizin dayanacak gücü kalmamıştır.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği 2019 yılında tarımda yaşanan gelişmelere ilişkin raporunu açıkladı. Raporda üreticinin 2020 yılından beklentilerine de yer verildi.
Doğal afetlerle, yüksek girdi maliyetleriyle mücadele eden çiftçimiz üretimini sürdürürken yeterli geliri elde edememiştir.
Rapora göre 2019 yılında döviz kurlarında yaşanan dalgalanma çiftçiyi derinden etkiledi. Girdi maliyetleri tavan yaptı.
Mazot, gübre, tohum, ilaç, yem, elektrik gibi girdiler enflasyonun çok üzerinde artmıştır. Kimi girdilerdeki artış %100'ün üzerinde olmuştur. En son bu Ocak ayında 0,17 kuruşluk artışla elektrik fiyatları 80,77 kuruşa ulaşmıştır. Mazot fiyatları 6 lira 65 kuruş gibi yüksek düzeydedir.
Girdilerin yanı sıra doğal afet de çiftçinin ürün açısından kalitesiz bir yıl geçirmesine neden oldu.
Bu yılda yaşanan afetler nedeniyle borçlarının ödenmesi mümkün görünmemektedir. En kısa zamanda çiftçi borçları uzun vadeli ve faizsiz olarak ertelenmeli. Yine söylüyorum, enflasyonun çok üzerinde artan elektrik, sulama ücretleri makul seviyelere çekilmelidir.
Bütün bu olumsuzluklara ek olarak hükümetin desteği yetersiz kaldı.
2020 bütçesine ise 22 milyar liralık destek ödeneği konuldu. Ancak destekler artırılmalı. Destekler Tarım Kanunu'nda belirtildiği gibi gayri safi milli hasılanın en az %1'ine çıkarılmalıdır. Bu rakam son yıllarda %0,4 düzeylerinde kalmıştır. Destek milli gelirin %1'ine çıkarsa çiftçimiz bunun karşılığını misliyle üreterek, istihdam sağlayarak ihracata destek olarak öder.
Peki üretici yeni yılda yetkililerden ne istiyor?
Girdi fiyatları makul seviyelere çekilmelidir. Çiftçimizin tarlada kalması ve üretimini sürdürebilmesi için verilen destekler kesinlikle artırılmalıdır. Yaş meyve ve sebzeye, çerezlik ayçiçeğine prim desteği verilmelidir. Üreticimizi yemde dışa bağımlılıktan kurtaracak, ucuza yem teminini sağlayacak destekler hayata geçirilmelidir. Süt ve süt ürünleri ihracatı daha fazla desteklenmelidir.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nin raporunda 2019 yılında market ve üretici fiyatları arasındaki farklara ayrı bir parantez açıldı.
2019 yılında fiyatı en fazla artan ürün marketlerde fındık, üreticide limon, fiyatı en fazla düşen ürün ise marketlerde kuru soğan, üreticide ise kabak olmuştur.